Arkadaşlar merhaba, Rota Yem tartım videosuna hoş geldiniz. Yine hayvanlarımızı tartıya çıkarttık. Yani yalan söylemezin üzerine çıkarttık. Hayvanlarımızı yine tartıyoruz. Şeffaf bir şekilde sizlerle paylaşıyoruz. Arpa, rota yem ve saman yiyerek hayvanlarımız aylık kaç kilo alıyor? Besi başından besi sonuna kadar ne yediriyoruz, ne içiriyoruz? Aylık maliyetlerimiz ne? Bunu kendi bölgenizdeki arpa, rota yem ve saman maliyetleriyle de hesaplayabilirsiniz. Burada size bunları şeffaf bir şekilde söylemiş oluyoruz. Bu hayvanımız 2 ay önce besiye girdi. 2 ay önceki besiye giriş videosu var. Geçen ayki tartım videosu var ve şu an bu ayki tartım videosuyla kaç kilo aldığını hep beraber görmüş olacağız. Bakalım bu hayvanımız girişte kaç kiloymuş? Hep beraber bunu bir izleyelim. Tekrar geri dönelim. Şimdi bu hayvanımızın bugünkü kilosuna bakalım. Bugün itibariyle bu hayvanımız 296 kilo. 296 kilo ile besiye girdi. İlk paraziter uygulamaları yapıldı. Bu hayvanımız girişte 296 kiloymuş. Bugün itibariyle arkadaşlar 396, 7, 8 gidiyor. 396 diyelim. Tam 100 kilo almış arkadaşlar. Yani 2 ay içerisinde 100 kiloyla besisine devam etmiş. Geçen ay bu hayvanımız kaç kiloymuş? Hemen onu bir izleyelim. Tekrar geri dönelim. Bugün itibariyle bu hayvanımız 346 kilo. Geçen ay bu hayvanımız 346 kiloymuş. Bu ay 296 kilo, 50 kilo gitmiş. Yani 2 aydan beri 50'şer kilo devam etmiş. İkinci parazitini de yapmadık. Bugün ikinci paraziti uygulamasını da yapacağız. Önümüzdeki ay daha güzel kilolar aldıracağız. Bugün itibariyle bu hayvanımız 7,5 kilo tahıl yiyor. Bunun 7 kilosu arpa fileke, yarım kilosu mısır fileke veriyoruz. 1 kilo 200 gram rota yem, 2-2,5 kilo da sap saman vererek, bakın bunlar günlük, öğünlük değil. Bu şekilde besimize devam ediyoruz. Arpa, rota yem ve samanla hayvanlarımıza yüksek canlı ağırlık aldırabiliyoruz. Arpayı veya mısırı istediğimiz kadar korkmadan sınırsız bir şekilde ayaklara vurmadan, asidoz yaptırmadan yedirebiliyoruz. Bu yemi kullandığınızda ekstra vitamin, mineral, maya, soda, ne bileyim aylık ademin, premix vermenize kesinlikle gerek yok. Tek bir paket içerisinde sizlere harika bir yem sunuyoruz. Sadece rota yemi danalarda değil, düve ve inek besisinde, küçükbaş besisinde de kullanabiliyorsunuz. Sipariş vermek isteyen arkadaşlarımız www.rotayem.com sitesindeki bayiler bölümünden veya videonun sonundaki bayilerden arayarak siparişlerini verebilir. Profesyonel rasyon desteğini de bizden alabilir.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.